Zorunda değilsin birini sevmeye, yüzüne gülmeye, selam vermeye, merhaba demeye, yanına gitmeye, elini vermeye, gönlüne girmeye, gönül vermeye zorunda değilsin. Yalnız yüz değiştirme, arkadan iş çevirme, başka türlü görünme. Ben böyleyim de. Ha, insanlığa gelince, insan olmanın gereğince mecbursun sevmeye, sevilmeye, mecbursun gönül vermeye, gönüle girmeye, mecbursun insan içine girmeye, mecbursun bir yüze, mecbursun olduğun gibi görünmeye. Yok bir öyle, bir böyle, nasılsan ol hep öyle. Eşrefi mahluk isen ol hep böyle. Sahip ol insanlık değerlerine. En şerli mahluku yakışır mı bir kimseye?